Evet, şimdi çiziyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada görüyor musunuz bilmiyorum. Burada iki tane arkadaşımız var. Bu da bir de kalem tıraş. Bakın altı. Bu da silgimiz, burası siliyor.
Onu mu kullanacağız?
Evet.
E hadi bakalım. Challenge'ımız başlıyor. Süper Sonic'i en iyi kim çizecek?
Acaba.
Hadi bakalım. Hadi Eylül'üm, hazır mısın?
Evet.
Benim çizimim çok iyi değil arkadaşlar. O yüzden deneyeceğim.
Ben şu an çok dikkatliyim. Bak anne, ayakkabı.
Ha, sen alttan başladın.
Hı.
Ha.
Bak tam boş.
Eylül ayakkabısından başlamış arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Çok sinirli bakıyor bu Sonic Eylül. Normalde sinirli mi? Sen filmini izledin biraz önce.
Ben sinirli değil.
Değil mi? İyi şeyler mi yapıyor Sonic?
Hı hı.
İyi bir, birisi mi yani?
Hı hı. İyi. <laughs>
Eylül. Gülme. Ay bu nedir be? <laughs> Kalemin ucu kırık bu arada Eylül'cüğüm. Bana tuzak mı kurdun?
Yo. Ne bu? <laughs> Biraz buraya çizseydin.
Bilmiyorum.
<laughs> Ayağından başlasaydın ya.
Çok saçma bir... Ne bileyim, burada öyle başladım ben de. Boynu yok Sonic'in Eylül. Yani gide gide gerçekten çok zor bir çizim seçmişiz.
Evet gerçekten. <laughs> Ama ben şu an ayaklarını çok iyi.
Evet, sen ayaklarından iyi başladın.
Sonra da boyayacağız.
Evet. Biraz.
Anne bak.
Vay Eylül. Eylül çok iyi çizdin ha. Arkadaşlar Eylül çok iyi gidiyor. Kağıdın en köşesinden başladım. Yer yokmuş sanki gibi.
E yanına arkadaşını yaparız.
Ay Eylül hayır. Asla.
Ben yaparım.
Hayır hayır hayır.
Ama arkadaşı daha zor. Ay anne.
Sonic.
<laughs>
Sonic zor, arkadaşı daha da zordur eminim.
Arkadaşı helikopter zaten çok zor.
Hmm, arkadaşlar sizler Sonic'i izlediniz mi? Süper Sonic iki. İzlediyseniz lütfen yorumlara yazın. Beğendiniz mi? Eylül çok beğendi. Eylül, niye gülüyorsun yaptığıma? Ben seninkine hiç güldüm mü?
<laughs>
Güzel yaptım yani. Arkadaşlar Eylül yapıyor hem gülüyor. Kendisininkine.
Çok komik.
Yani İyi oldu. Arkadaşlar Sonic'ime bakın Allah aşkınıza ya. Çok komik olmadı mı? Benzedi mi sizce? Evet.
<laughs>
Ben boyamaya geçiyorum.
Bu kapandı.
Gözleri yeşil. Ee, gözünün içini boyamayacağım. Ten rengimiz var mı? Bilmiyorum. Var mı acaba ten rengimiz? Ha, buldum ten rengini. Evet, ten rengini buldum. Kulaklarının içini ten rengi yapacağım. Ayakkabılarını kırmızı yapıyorum. Evet.
Oo anne.
Güzel. Ağız kısmını güzel yaptın. Arkadaşlar Eylül'ünkini merak ediyorsunuz. Ben biliyorum merak ettiğinizi birazdan göreceksiniz. Benimki şu an kameranın tam önünde. Eylül'ünki biraz kameraya uzak ama onunki sürpriz olsun bence. Kanalımıza abone olmayı, like'a basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Evet, Sonic'imi maviye boyayacağım. Bu mavi bitik mi? Bitik gibi. Diğer boyalar sanırım Eylül'ün çantasında ama bunlar da işimizi görüyor. Burada da bayağı bir renk var. Zaten Sonic için gerekli renkler yoğunlukta mavi. Eylül nasıl gidiyor? Nerelerin kaldı?
Hmm, az kaldı.
Az mı kaldı? Baş, başını mı yapıyorsun?
Gözlerine bile dikkat ediyorum. Bak.
Oo, ay Eylül.
Anne bu ne?
Öcü Sonic. Öcü Sonic.
<laughs>
Ay çok komik oldu ya. Sonic görse bu kendini var ya. Pişman olur. Ay başını boyadım. Şaşırdım Eylül. <gasps> Kolunu boyadım. Neyse kurtaracağım orayı. Bitti. Benim Sonic'im bitti. Beyaz yerlerini beyaz bırakıyoruz değil mi Eylül'cüğüm?
Hı hı.
Tamam. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar benim Sonic'im bitti. Şuraya ismimi yazayım. Şöyle bir kırmızı bir kalemle yazayım. Evet. Eylül'ü bekliyoruz. Evet, kırmızı burada. Bir de mavi burada. Buyurun Eylül'cüğüm. Bacakları ve kolları, çenesi, kulaklarının içi ten rengi. Evet, ben bitirdiğim için Eylül'e bakıyorum. Eylül çok ciddi bir şekilde yapıyor. <laughs> Açalım. Süper Sonic. Evet, Eylül'ünki bitmek üzere. Boyaması tamamlanıyor. Yalnız şu an göstermiyor. Neyse, boyaması bitsin öyle bakalım arkadaşlar. Çok az kaldı onun da. Gördüm azıcık.
Ne?
Azıcık göründü.
Ya.
Eylül, şurada Mentos varmış, alabilir miyim bir tane?
Hı hı.
Ağzımız tatlansın mı?
Bana da ver.
<laughs> Hadi tamam, bitir öyle. Ben bitirdim. Evet arkadaşlar, bunu çizdik. İyi bakın. Birazdan benimkini göstereceğim ve Eylül'ünkini göstereceğim.
Evet. Şimdi benim de bitti. O zaman gösterelim.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu Sonic'i çizmeye çalıştık. Evet Eylül, haydi bakalım. Hazır mısın Sonic'ini göstermeye?
Hı hı.
Bir, iki, üç. Wow, bu Eylül'ün Sonic'i. Bu da benim Sonic'im. Eylül, benimkini de tutar mısın? Bir de şunu ortaya koyalım. Bu Sonic'i. Evet arkadaşlar, bu Sonic'i çizmeye çalıştık. Bu benimki. Bu da Eylül'ünki. Gerçekten yani bilmiyorum.
Hı.
Benimki de iyi oldu. Seninki de güzel oldu. <laughs> Ne böyle?
Ne?
Biraz fazla mı yukarıda olmuş?
Yok.
Bu da benim Sonic'im. Evet arkadaşlar.
Benimki bence.
Bence de seninki güzel olmuş ama sanki ikimizinki de idare eder bence. Ne diyorsun? Eylül?
Bunu bence benim.
E, hadi seninki olsun o zaman. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Hangi Sonic'i beğendiniz?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.